Ürünler içerisinde kil yok ama bizim hani genel itibariyle ham maddelerimizin, yani bizim her evet kozmetik ürünlerinde her çeşidi
Çok
Ya zor da işte değil mi?
Yani piyasanın içinde olsak siz mesela biliyorsunuz.
Bizim kurtaracak yol bu.
Aynen öyle. Siz
Bunları biraz yeriz.
Ocakta gerçekten güzel oldu.
Şeyse 500 ml tarafına ilettim ya gönderecek bazı
Ticaret
Sana
oluyor değil mi?
hatta 3,5 milyon civarında. Dosyanın içinde var.
Fatma Nur.
Buyurun.
Bura uygun.
Onlar yeni ürünlerimiz de yatırım yaptık. Yatırım falan onunla ilgili zaten.
Yani sektör anlamında var mı bilmiyorum ama biz altyapıya önem veren bir firmayız. Mesela bizim Bilim Kimya Sokağı diye bir sokağımız var. Orada isim yapmış, kimyada hizmet vermiş. Geçmişten bu yana önemli isimleri Bilim ve Kimya Sokağı'na yerleştirdik, resim ettik oraya. Resmettiğimiz için de buradan üniversite olsun, lise olsun, ortaokul, hatta ilkokuldan beri çocukların hedeflerini koyabilmeleri, Aziz Sancarlar gibi isimlerin orada olması ve onlara hedef koymaları için öyle bir Bilim Kimya Sokağı'yla birlikte kil de bir tarafa, toprak bambaşka bir şeydir. Toprak bütün kötülükleri alt eder. Bütün güzellikleri yeryüzüne çıkarır. Onun için geleneksel bir kültürden endüstriye çevirdik. Endüstriyle de ilgili de müzemizi giriş hikayesiyle birlikte müzeyle başladık. Hikayeyi ürünle bütünleştirdik. Yani bizim yaklaşık kilden Bizim ve dışarı başka fason ürün yaptığımız çeşitleri de sayarsak 350'ye yakın ürün çeşidimiz var. Özellikle ziyarette, grup ziyaretlerinde bulunan herkes böyle bir hikayenin olmasından çok mutlu ve güvenilir hissediyorlar. Bu kadar hikaye yansıttıktan sonra ürünlerle alakalı çeşidi görünce daha da bir bizi motive edici güzel şeyler söylüyorlar.